Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün e, size farklı bir markanın şöyle ufak bir e, görsellerini sunacağım. E, Booster Audio diye bir markaymış arkadaşlar bu. E, İran menşeli, yani e, İran'da, Amerika'da vesairede bazı ülkelerde satışı varmış. Hatta Almanya'da falan, Rusya'da falan da satışı var diyorlar. E, ama e, ana sahipleri veya işte firmanın bağlı olduğu ülke bildiğim kadarıyla İran. Orası çıkıyor çünkü Instagram'da falan da bakmıştım. E, malzemeler arkadaşlar bunlar e, midrange'ler orta seviye olanlar. Tam böyle inceleme yapmadım ama e, yani orta segment, bir tık daha üstü varmış diye biliyorum galiba. Bas böyle alt seri ufak yollu, hani iş görecek dört yüz R M S bir bas. Şöyle göstereyim, zaten bazı firmaların e, <laughs> görseline benziyor kasa falan. Bunu kullanmayan bas e, artık yok gibi bir şey şu kasayı. Bobin çapı falan orta, dört yüz R M S bir bas için normal. E, iki inç bobini varmış arkadaşlar. High temp diyor, yani yüksek ısıya dayanıklı falan filan diyor. E, şu yirmi santim arkadaşlar. Bu seri B M sekiz Z X ile B M on Z X, yani yirmi beş santim. Şöyle yan yana koydum. Yüksekliklerini de görebilirsiniz. Ya malzeme kalitesi falan güzel duruyor. Kasa vesaire. E, fiyatları konusunda bir şey söyleyemeyeceğim. Daha fiyatları ile ilgili bir şey demedik. Denmedi yani. Sadece işte sesi vesaire performansı nasıl bir dene bakalım. Nedir ne değildir. Bakacağız. Ses performansını da e, elimizden geldiğince e, şey yapacağız arkadaşlar. Kağıt yapısı biraz kalın. yirmi beş santimin. E, mıknatıs vesaire baya baya güzel duruyor. Ama biliyorsunuz yani mesela şu içten baktığınızda bakır e, lev, yani bakır halkası falan baya düzgün duruyor arkadaşlar. Bobin çapı da baya geniş bunun. iki buçuk inç e, bobin çapı var. Ferrit motor vesaire, Spider Nomex, alüminyum basket vesaire, işte bildiğiniz standart şeyler. Desibeli biraz yüksek duruyor bu yirmi beş santimin. yirmi santimin de desibeli e, doksan altı, bunun da doksan yedili falan. E, ama frekans aralığı değişik <laughs> geldi. Mesela bu bobin çapına göre on dört kilohertz e, okuyor diyor ama yani iki buçuk inçte on dört kilohertz bakalım okur mu okumaz mı göreceğiz arkadaşlar. Ama yani şey olarak güzel malzeme falan ama biliyorsunuz yani her şey malzeme değil. Çok iyi malzeme kullanıp da e, hiç performans göstermeyen ürünler de mevcut arkadaşlar. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Videolarını da atacağım.
E, YouTube'a. Farklı farklı şarkılarla Instagram'a da atacağım. E, fiyatlarını da öğreneceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yalnız şu ortadaki siyahlık çok hoşuma gitti. Yani şuradaki bunu parlak yapmamaları böyle biraz daha şey e, kalitesi katmış. Yani göze hoş gözüküyor. Parlak olunca biraz böyle şey duruyordu. Yani göz alıcı duruyor. E, siyah bayağı bir ağır bir hava katmış. E, bası valla çok bir beklentimiz yok ama orta segment, alt segment ürünlerle e, gider mi gitmez mi e, göreceğiz. Onu da çok deneme şansımız, kabine koyup böyle uzun uzun dinlemek lazım şeyini, performansını aslında tam anlayabilmek için ama ilk etapta böyle hani frekans aralığı işte bize ne kadar hitap ediyor gibi e, şeylerine bakacağız. Desibeli falan nasıl, e, frekans aralığı vesaire, hepsi bunların önemli şeyler arkadaşlar. Bunun kağıdı yine bu segment bir kağıt üzerinde kullanılmış. Zaten aynı. E, kağıdı çok kalın oldu mu altları başarılı oluyor ama biraz bir tık D B düşük kalıyor. Ama göreceğiz bakalım, belki başarmış olabilirler. E, alüminyum kasaları gayet şık duruyor. Mıknatısları geniş ama yani mıknatısların çok büyük olması da e, şey değil. Yani kalitesi önemli olan. Taktığımızda hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.